Günaydın, merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz ki her sabah benimle burada günün kartı için buluşuyorsunuz. Alma verme dengesinden dolayı beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için her gün burada kartlarımı paylaşıyorum. Evet, günün kartına geldiğimizde Tılsım sekizlisi geldi. Bu kartı severim. Maddeyi verir, somut olayları verir ve çok çalışmayı da verir. Bir Oğlak burcu olarak, tek de Oğlak olarak bakmıyoruz tabii. Çalışkanlık, bir konu üzerinde çaba göstermeye, o çabanın karşılığını alma sürecini de verir. Fakat burada kartımız bize neler demiş? Bir konu veya meslek hakkında olabildiğince çok şey öğrenmek, okula geri dönmek, bir seminere katılmak veya bir danışman bulmak, ayrıntılara dikkat etmek, beceri isteyen sevdiğiniz bir iş. Yani dediğim gibi burada emek verdiğiniz konular, tabii ki insanlar sevdikleri işlerde ya da sevdikleri konularda daha fazla emek verebiliyorlar. Bu da güzel bir şey. Bunların karşılığını alma süreci de başlıyor diyebiliriz. Yedili kartlardan sonra, yani 7. karttan sonra gelen kartlar genelde bizim için 7 bir şeylerin oluşma, bekleme süreçleridir. 8 de bunların artık zamanın geldiğini, oluşumunun tamamlandığını ve kişiye karşı hani bu emeklerinin sonuçlarının yavaş yavaş alabileceği süreçleri verir. Maddesel bir kart olduğu için, somut olaylar olduğu için eyleme birazcık da kolay geçmez. O yüzden hani birazcık daha uzun vadede bakmakta sizler için yararlı olabilir. İlişki açısından bakarsanız emek verdiğiniz süreçlerin karşılığını alabilirsiniz. İşle ilgili bakarsanız emek verdiğiniz konuların artık karşılığını, sürecinin geldiğini görebilirsiniz. Ben anlamanız açısından da böyle detaylı anlatıyorum. İşte parayla ilgili konularsa artık emek verip karşılığını almak için zamanı gelen şeyleri almaya başlayabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Güzel bir gün olsun sizin için. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.